Evet değerli ceviz dostları. Bugün gene bir ceviz budaması yapıyoruz. 3 yaşına bu sene girecek ceviz fidanı. Bu ceviz fidanı tüplü olarak dikildi buraya. Bazı arkadaşlar veya fidancılar tüplü fidanın olmayacağını söylüyorlar. 3. yaşına girmiş olan tüplü diktiğimiz Kaman Belediye Başkanı Erhan Talo'nun bahçesi burası. Orada çekim yapıyoruz şimdi. Tüplü fidan olur muymuş, olmaz mıymış? Ve budamasını yapıyoruz bu şeyin bahçede. Osman Yayla amcam da şimdi budayacak. Beraber paylaşacağız. Buyurun Osman amcam.
Şimdi bu ağaç 3 yaşında, arkadaşım dediği gibi, Arif Bey'in dediği gibi bu 3 yaşında bir ağaç. Şunları zamanında budamamışık, budattırılmamış. Şu çirkinlikleri ben bir budayım, tekrar bir bakalım. Bu ağacı bu şekilde bundan 2 sene, 1 sene evvel budasaydık bu haliyle, bu ağaç bunun gibi bir daha olacaktı boyu.
Yani televizyona çıkıp da öyle yayınlar yapıyorlar ki insanın çıldırası geliyor.
Şimdi
Bunları çürütmek için de böyle tek tek artık çekim yapacağız. Bizim maddi gücümüz olmadığı için televizyonlara falan çıkamıyoruz. Para da veremiyoruz. Reklam da veremiyoruz dolayısıyla. Biz ancak böyle gerçekten çiftçilik yapan, gerçekten ağaç dostu olanlara kendi imkanlarımızla sanal ortamdan ancak internet sitemizden duyuruyoruz.
Şimdi az evvel şu fidanın şeklini, dalını, budağını gördünüz. Bu ağacı bir sene evvel gelsek, şu vaziyete getirseydik, bu ağacımız şimdi nasıl olacaktı? Bunun takdiri sizlere ve bazı hocalarımıza. Şu ağacımız 3 senelik tüple dikilmiş bir ağacımız. Tüplü. Ha, olurdu olmazdı işte burada. Gelir şahitle, noterle gelir ispat eder, kontrol edebilirsiniz. Aksini düşünenler varsa.
Şu beyaz noktada kalemin koyduğumuz yer.
Şu da aşının ucu.
Bunu da böyle çekelim. Evet arkadaşlar. Teşekkür ederiz Osman amca.